Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte cidden güzel bir video ile ve güzel bir oyunla, güzel bir para kazandıran oyunla karşınızdayım. Dostlarım, oyunumuzun ismi zaten açıklama kısmında ve başlıkta da gördüğünüz gibi WaterFall Farm dostlarım. Oyunun oldukça güzel olduğunu ve tamamen Hay Day tarzı çiftliğinizi yaparak para kazanabileceğiniz bir oyun olduğunu söyleyebilirim dostlarım. Oyunu zaten izlerken göreceksiniz dostlarım veyahut da oynarken göreceksiniz. Gördüğünüz gibi şu anda da bir şekilde ödül aldık kankalar. Dostlarım, oyuna hızlı bir şekilde bakmamız gerekirse veyahut da size anlatmam gerekirse dostlarım, oyunda hem farm yapıp yani hem eğlenip ayrıyetten de dostlarım ben şu an bilgisayarda oynuyorum lakin bunu Android ve iOS'ta da oynayabiliyorsunuz. Hem eğlenip kankalar hem de para kazanabileceğiniz bir oyun ve cidden güzel paralar kazandırdığını söyleyebilirim sizlere. Benim açıklamada verdiğim linkten girdiğinizden emin olun kankalar, bu birinci söyleyeceğim şey. İkinci söyleyeceğim şey, ana gruptan yani buradan başlamamız gerekirse anlatmaya, burada benim olduğumu görebiliyorsunuz dostlarım. Ve burada Hakan Taha yazısında kocaman bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu linkten dostlarım açıklama kısmında vereceğim. Geliyorsunuz ve benim aracılığımla birlikte bu oyuna katılıyorsunuz. Hem birçok ödül kazanıyor ve benimle birlikte de arkadaş oluyorsunuz kankalar. Şu an videoyu daha paylaşmadığım için 0 kişi davet edilmiş durumda. Avatar kısmından ise dostlarım tabi bunları değiştirebiliyoruz zamanla. Bunlar ödül kazandıkça bizlere gelmekte. Aşağı kısımdan başlarsak bunlar dostlarım gördüğünüz gibi yaban kilidin Mersin açılması için işte bunu toplamamız gerekiyormuş 10 tane falan. Bunları geçiyorum. Bunlar çünkü görev yaparak kazanabileceğimiz şeyler. İki arkadaş davet edersem dostlarım ilişki uzmanı oluyormuşum ve farklı arkadaşlara açılabiliyorum. Tabi sizleri davet ettikçe bunlar açılacak. Buraya gelirsek de aynı şekilde yine çiftlik ustası diyebileceğimiz bir şey. Bir yandan da dostlarım şeylerimi topluyorum. Bir yandan da tohumlarımı topluyorum ki ayrıyetten XP kasmaya gayret edelim, seviye atlamaya gayret edelim. Bunları da açacağım zaten birazdan. Öncelikle şurayı sizlere anlatayım. Buraya tıklıyoruz kankalar. Burada gördüğünüz gibi bizim günlük, yıllık, aylık kazandığımız burada gördüğünüz gibi saat, gün, ay ve yıl olarak gözükmekte. Tüm her şey gözükmekte kankalar. Mesela burada mevcut döviz kuru 128.claim. Bu da dostlarım Shellcoin oyunun ana para kazanma maddi varlığı diyebileceğimiz şeyler. Pazara geliyoruz kankalar, nasıl para kazanabileceğimiz hızlı bir şekilde, basit bir şekilde söylemem gerekirse buradan dostlarım satın alıyoruz. Bu satın alma çok da fizik bir olay değil çünkü biz zaten farm yapıyoruz bu oyunda. Gönderi kısmına geliyoruz kankalar. Mesela benim şu Cafe Chrome yani işte kahve çekirdeği adlı bir şeyim varmış. Bunu satmak istiyorum kankalar. Mesela ne diyor? 26 tanesi ne diyor? Ben diyor bunun diyor 0.1 dolar veririm gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bir claim dostlarım bir shell coin 1 dolar diye düşünebilirsiniz.
Veya mesela gelelim burada bu tohum var. İncir tohumu diyelim buna. Geliyorum 54 tanesine 0.2 veririm diyor. Bunları satarak dostlarım aynı şekilde yine para kazanabiliyorsunuz. Para yatırmanıza gerek yok aslında. Lakin bu şekilde biraz uzun sürenizi alacağını söyleyebilirim. Daha çok eğlenerek oynayabileceğiniz bir oyun ve eğlenirken de siz farkında bile olmadan para kazanabileceğiniz bir oyun olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ardından yanındaki yere geldiğimizde dostlarım oyun sadece farmla bitmiyor. Aynı şekilde oyundan da hayvan da alabiliyorsunuz. Burada gözükmekte tüm hayvanlar. Tabi bunlar için seviye atlamanız ayrıyetten de dostlarım paranızın veya da daha doğrusu gemslerinizin yani elmaslarınızın olması gerekiyor kankalar. Buradan da işte mesela yaban dersimi falan satın alabiliyorum kankalar. Satın almak isterseniz tabii ki de. Üst kısma gelmek gerekirse burada dostlarım gemslerimiz var. Benim şu anda 15.000 adet gemsim var ve claim yani bu shell coin dostlarım. Bunların her biri gördüğünüz gibi 128 adedi 1 dolar ediyormuş. Ve bunları çevirmeye bastığınızda dostlarım aşağıda çevirme kısmına gidiyor ve göndermeye bastığınızda da çevirebiliyorsunuz. Tabii şu an bunu size gösteremiyorum çünkü ben paramı çevirdim. Ardından dostlarım USDT kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi ben paramı çektiğim için burada 0.91 kaldı. Birazdan eğer sizlere gösterebilirsem çekim geçmişini de göstereceğim. Buradan dostlarım alta geldiğimizde ayarlar kısmında para yükleme kısmı var ve para çekme kısmı var. Bunlar da zaten dostlarım TRC20'yi kullanarak paranızı rahatlıkla çekebiliyorsunuz kankalar. Hiçbir sorun olmuyor. 5 dakika içinde de hesabınıza paranızı gönderiyorlar. Nakit çekme kısmı da aynı şekilde zaten bunları söylemiştim. Güvenlik kodu kısmı dostlarım çok da önemli bir kod değil aslında. Lakin para çekerken sizlere güvenlik kodunuzu girmenizi söylüyor ki bir problem olmasın. Dil kısmında ise birden çok fazla dili bulabiliyorsunuz kankalar gördüğünüz gibi. Ben Türkçe yaptım sizler de anlayın diye. Mektup kısmından yani Gmail kısmından da dostlarım oyunun size gönderdiği bir hediye varsa onları görebiliyorsunuz. Şöyle hızlı silme diyelim, biz zaten tüm hediyeleri almışız. Müşteri hizmetleriyle buradan iletişime geçebiliyorsunuz. Lakin şu an tıklamayacağım, gereğimiz yok dostlarım. Hemen şunu alalım şuradan ki dostlar kaybetmeyelim. Çark sistemi benim en sevdiğim sistem dostlarım. Burada elinizdeki USDT'leri dostlarım kullanıyorsunuz. Kullanarak dostlarım çekilişe katılıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Gems'i çevirmemiz gerekiyormuş. Gems'le birlikte dostlarım buna katılıyorsunuz. Katılmanızın ardından sizlere 1000 dolar ile 1 dolar arasında bir hediye veriyor. Bakın 1000 dolar da gelebilir, 1 dolar da gelebilir. Bu tamamen sizin şansınıza kalmış. Lakin 1000 dolar gelirse de güzel bir para ettiğini hepiniz biliyorsunuz zaten kankalar. Yanındaki civciv ise dostlarım yatırım yaparak para kazanabileceğiniz, sizlere günlük para kazandıran bir olay olduğunu söyleyebilirim. Mesela satın almak için tıklıyorsunuz. Tabii bizim şu anda paramız olmadığı için yapamıyoruz. Mesela şöyle söyleyebilirim. Adam 1400 dolar depolamış kankalar. Ertesi gün bakın ertesi gün 2800 dolar almış. Yani iki katı. Bu şekilde oyun diyor ki dostlarım bu oyun sizlere buradaki karakter diyor ki bana para yatır, ben sana yarın daha fazlasını vereyim. Bu kadar basit. Ve lider sıralamasında dostlarım gördüğün gibi bu ablamız 2000 kaçmış? 42.322 dolar almış. Yani gayet güzel bir para. Yabancı uyruklu bir ablamız. Kapatalım, benim sıfır aldım burada görebiliyorsunuz. Ben buna yatırım yapmadım çünkü.
Hediye kısmından ise kankalar çok da fazla bir olay yok ama yine de göstereyim. Buradan işte günlük mesela ben bugünü aldım, bir incir veriyor. İşte mesela tabi bu level atladıkça farklı olaylar oldukça daha fazla ediyor. Mücevher değişimine 1000 kabuk para harcayarak hemen 100.000 mücevheri ücretsiz olarak alın. 200 kabuk parası değerinde ekstra ödülünüzü kazanın diyor dostlar. Tabi bizim şu anda bir şeyimiz olmadığı için alamıyoruz. Ben şu anda oyunu sizlere sadece tanıtıyorum. Buradan dostlarım arkadaşlarınızla konuşabiliyorsunuz. Davet ettiğiniz mesela benim davet ettiğim kişiler benim burama düşüyor dostlarım. Ve buradan sizlerle sohbet edebiliyorum rahat bir şekilde. Ayrıyetten dostlarım çantamıza bakarsak da elimizde bulunan şeyleri görebilmektesiniz. Şuna gelmek gerekirse dostlarım bu araziyi 12.000 taş kalsa açabilirsiniz diyor. Teyit etmek diyorum ve bakın 3000 taşım kaldı. Lakin bunlar benim zararıma değil dostlarım, çünkü buraya tıklıyorum ve geliyorum, diyorum ki ben bunu ekeceğim buraya diyorum ve ekiyorum. Gördüğünüz gibi çok basit bu olay ya. İnanılmaz basit bir olay ve yapmanız gereken hiçbir şey yok. Şu şekilde söyleyebiliriz. WhatsApp'ta, YouTube'da, Facebook'ta, Telegram'da paylaşarak bunlardan gems kazanabiliyorsunuz. Ayrıyeten gördüğünüz gibi görev listemizde bulunmakta burada. Bunları yaparak da hazinelere ulaşabiliyorsunuz kankalar. Yani oyunda çok fazla para kazanma ve ödül sistemi bulunmakta. Eğlenceli bir oyun olduğunu da söyleyebilirim. Şöyle biraz da etrafa bakmak gerekirse ilerleyen zamanlarda dostlarım kendinizi ne kadar çok geliştirirseniz buralarda sizin oluyor ve sizlere açılıyor. Yani hem telefonunuzda oynuyorsunuz hem de para kazanıyorsunuz. Peki en yüksek para kazanma nasıl oluyor? Burada mini game'e tıklıyorsunuz dostlarım ve taksiye tıklıyorsunuz. Burada kankalar sizlere diyorlar ki bahis parası koy. Tabi bizim şu anda paramız olmadığı için koyamıyoruz. Lakin burada 1 milyona kadar para koyabiliyorsunuz. Tahmin etmeniz gereken tek şey ineklere mi yoksa çileklerin mi kazanacağı. İneklerin kazanacağını düşünüyorsanız ineklere basıyorsunuz. Tıklıyorsunuz, bahis yapmak diyorsunuz. Yani burada gördüğünüz gibi bahis yapmak diyorsunuz. Ve buradan istediğiniz parayı koyuyorsunuz kankalar. Veya çilek kazanacaksa aynı şekilde bunu yapıyorsunuz. Diyelim benim anlatımdan anlamadınız kanka. Tıklıyorsun kanka buraya. Pardon. Tıklıyorsun kanka buraya. Gördüğün gibi bu arada oyun sana anlatıyor. Diyor ki kardeşim diyor, beyaz gelirse böyle gelir, siyah gelirse böyle gelir. Bunun bir diyor algoritması var. Yani diyor ki 54 küçük gelecekse 46 büyük gelecek diyor. Bunu diyor bil diyor, buna göre diyor oyna. Geçiyorsun kanka, gördüğün gibi burada da yine oyunun algoritmasını göstermekte. Yani dostlar oyun bir algoritmadan oluşuyor ve kazanma olasılığınız çok fazla yüksek. Bu şekilde de anlatabileceğimi söylüyorum kankalar. Hızlı bir şekilde şuradakini alalım. Diyeceğim son şeyler dostlarım, benim verdiğim açıklamadaki linkten kaydolmayı unutmayın. Bu şekilde oyunları oynayarak eğlenebilirsiniz kankalar. Aynı niyetten ben de oynuyorum zaten bu oyunu. Beni de eklersiniz. Zaten buradan muhabbet edebiliriz. Açıklama kısmına verdiğim linkten kaydolduğunuzdan emin olun. Bunun dışında yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Oyuna bakıp öyle yatırım yapmanızı, araştırıp öyle yatırım yapmanızı öneririm. Hepinize bol kazançlar dilerim. İyi günlerde oynamanız dileğiyle ve harcamanız dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
What you say, I don't know what you say, I don't know what you do. Colors all around, but I don't see anything but blue. Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now. Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now. I don't know what you say, I don't know what you say, I don't know what you do. Colors all around, but I don't see anything but blue. Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now.
Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now. I don't know what you say, I don't know what you say, I don't know what you do. Colors all around, but I don't see anything but blue. Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now. Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now. I don't know what you say, I don't know what you say, I don't know what you do. Colors all around, but I don't see anything but blue.
Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now. Get lost in the sound, go back to the start. Let's go out of the dark. Let's go out of the dark. Into the light now.